Haklar Raporu'ndan merhaba. Bu sene L G B T İ artı Onur Haftası etkinlikleri yasaklandı. Etkinliklere izin verilmedi. İstanbul'da da geçen hafta yapılan yürüyüşte polis müdahalesi vardı. Sosyal Politika, Cinsiyet Kimliği ve Cinsel Yönelim Çalışmaları Derneği'nden hem alanda olan hem de gözaltına alınanların avukatlığını yapan Avukat Umut Rojda Yıldırım bizlerle birlikte L G B T İ artılara Onur Ayı yasağını, tehditleri ve gözaltıları konuşacağız. Umut merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar Didem, hoş bulduk, teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için. Şimdi Umut, pazar günü İstanbul'da yapılan onur yürüyüşünde e, en az iki yüz kişi gözaltına alındı. Neler yaşandı? Bununla bir başlayalım mı?
Ee, tabii yani şöyle aslında iki bin on beşten beri zaten hem İstanbul hem de Türkiye genelinde onur yürüyüşlerinin yasaklanması pratiğiyle biz karşı karşıyayız. Bu yabancı olduğumuz bir durum değil.
Evet.
Ee, ama bu sene e, ekstra ve farklı olarak gözaltı sayımızda çok büyük bir artış oldu. Ee, geçen sene yanlış hatırlamıyorsam kırk küsür kişi gözaltına alınmışken bu sene üç yüz yetmiş üç kişi gözaltına alındı ve bunların otuz altı kadarı çocuk, on sekiz yaşın altında çocuklar. Geri kalan kısımda yaklaşık üç yüz kırk kişi de on sekiz yaşından büyük kişiler. E, bu yani bize aslında şunu gösterdi. E, L G B T artılar için hala belki adı konmuş, belki adı konmamış bir savaş ilanı var. Bir OHAL ilanı var aslında yani. Bu sadece toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkının ihlali gibi böyle basit bir mesele de değil. Yani eğer e, çünkü üç yüz yetmiş üç sayısı bence önemli. Yani biz sanıyorum e, Gezi'yi belki bir kenara bırakırsak Türkiye genelinde herhangi bir eylemde, yani eylemden bir yürüyüşten en fazla gözaltına alınan insan sayısı bu miktar. Yani L G B T artılar bir e, rekor kırdı. Çok da istemeyecekleri bir rekoru kırmış bulundular e, aslında. Ben o gün hem alandaydım uzun saatler, e, gözaltı takibi, aslında hak ihlalleri takibi için, hem de aynı zamanda İstanbul Emniyet'teki ifadeleri de eşlik ettim arkadaşlar.
Evet.
Yaklaşık yirmi altı saatlik bir mesaim oldu. E, yani aşağı yukarı. E, evet, yani sayı çok korkutucuydu e, gerçekten ama e, dediğim gibi yani hani adı konmuş ya da konmamış bir savaş ilanının aslında bir tık göstergesi bu iki bin yirmiden beri böyle daha da yüksek bir şekilde belki yaşadığımızı gördüğümüz bir şey aslında.
Umut, peki birçok kentte de aynı zamanda onur yürüyüşleri yasaklandı. Yasaklama kararları hangi gerekçe esas alınarak verildi?
Ee, şöyle, yani iki bin on beşten beri çoğu zaman yasaklama gerekçelerin yazım yanlışları dahi aynı bir şekilde devam ediyor. Kopyala yapıştır gerekçeler bunlar. Ee, bunun da sebebi şu, çok genel gerekçeler. Yani iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununda yazan ve il idaresi kanununda yazan bütün gerekçeler yazılıyor teker teker. Genel ahlak, e, kamu düzeni, Covid'le beraber halk sağlığı, e, anlamsız içi boş gerekçeler. Mesela bu sene şununla da karşılaştık. İşte çoğu zaman yine bununla karşılaşıyoruz. İşte güya e, tehditlerin yaşanacağı, kişilerin korunamayacağı e, ve çoğu zaman bu tehditlerin ne olduğuna dair herhangi bir somutlaştırmanın dahi yapılmadı. Yani kanunda yazan aslında bütün gerekçelerin böyle virgüllü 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 sayıldığı, e, hukuki olarak aslında bir gerekçe olmayıp ama hani yazılı sadece bir gerekçelerden bahsediyoruz yani. Aslında hep aynı gerekçeler var. Genel ahlak, e, kamu düzeni, halk sağlığı gibi L G B T artıları aslında sanki bu ülkenin vatandaşı değilmişçesine onları farklı bir fanusa koyup, hatta bu sene şöyle bir şeyle de karşılaştık. Ee, bir yasaklama kararında, İstanbul'daki kaymakamlıkların yasaklama kararlarında e, gösteri yapmak isteyen şahıslar ile vatandaşlarımız arasında diye bir ibare var. Yani sanki bu şahıslar üçüncü bir ülkenin vatandaşıymış gibi orada bir, e, bir aslında ayrımcılık pratiği var. Yani kararın kendisi zaten ayrımcıyken dil de ayrımcı ve vatandaşlarımız var. Yani vatandaşlarımız makbul olanlar, makbul olan vatandaşlarımız ve diğer tarafta bir grup bir şahıslar ayrımı kaymakamlık eliyle yazılan ve hani halka açık bir belge bu. Hani bir yerden gizli bir şey de söylemiyorum. Yani bu kadar açık ve net ve e, pervasız bir ayrımcılık aslında.
Peki o zaman e, şu biraz daha geniş bir çerçeveden bakalım mı Umut? E, belki bilmeyenler vardır. En azından e, biraz daha orayı detaylandıralım. Onur yürüyüşü ve etkinliklerinin yapılma amacı nedir?
Hı hı. E, tabii şöyle, yani aslında onur yürüyüşü e, başlangıç Stonewall isyanından alan, oradaki aslında L G B T artıların, özellikle trans kadınların, siyahi trans kadınların bir başkaldırısından doğru gelen aslında ve bir noktadan sonra da hakların kazanılmasıyla beraber aslında bir kutlamaya, bir varoluşun kutlanmasına dönen ve buna yönelik bir hafta boyunca ya da genelde bir ay boyunca spesifik işte Haziran sonu ya da Temmuz sonu, Temmuz başı gibi çeşitli ülkelerde değişen tarihlerde aslında L G B T artıların varoluşlarını kutladıkları, e, aslında onurlarını sahiplendikleri ve buna yönelik çok çeşitli etkinliklerin yapıldığı. Yani yürüyüş bunun aslında genelde hep en son parçası olur. Ona gelene kadar film gösterimleri, e, paneller, söyleşiler, sergiler, yani bütün dünyada aslında bir tık kutlama havasıyla e, geçen bir pratik. Türkiye'de de bu çok uzun süre böyleydi aslında. Yani bu sene yirminci Onur Yürüyüşü ve otuzuncu Onur Haftası yapıldı. Çünkü arada on yıllık bir boşluk var yürüyüşlü hafta arasında. Ve iki bin on beşe kadar bu böyle devam etti. Yani belki izleyiciler hatırlarlar, Gezi sonrası iki bin on dörtte sanıyorum yüz bin kişilik bir kalabalıkla dünyanın en büyük onur yürüyüşlerinden birine gör, birini gördü bu coğrafya İstiklal Caddesi'nde. Yani biz bunu gördük, yaşadık yani. Ben lisedeydim ve oradaydım mesela ve çok güzeldi yani. Hani bu barışçıl bir etkinlik, bütün dünyada da böyle ve aslında amacı da bu sadece.
Ama iki bin on beşten beri maalesef ki yürüyüşler ve işte bu sene artık geldiğimiz noktada etkinliklerin dahi İstanbul'da ve aslında çeşitli bütün illerde yasaklanmasına varan e, bir durumdayız maalesef.
Peki Umut, senin de söylediğin gibi şöyle geçtiğimiz son on yıla bakacak olursak bu tarz artan kısıtlamalar, nefret söylemleri L G B T İ artıların yaşamlarına nasıl etki ediyor?
Ee, yani çok derinden etki ediyor aslında Didem. Hani bu böyle dedim ya, ama çok basit bir toplantı ve gösteri yürüyüşünün ihlal edilmesinden bahsetmiyoruz burada.
Evet.
Yani gerçekten hani insanların var olma haklarının kamusal alanda görünürlüklerinin her şekilde ellerinden alındığı ve işte gökkuşağı bayraklarının artık tırnak içinde ele geçirildiği suç unsuru olduğu ve hani ne bileyim mesela dün işte bir konser varmış Küçük Çiftlik Park'ta ve gökkuşağı bayrakları alınmamış mesela içeri, yani bu sanki yasa dışı bir örgütün propaganda aracıymış gibi bir şey var ve hani e, hayatın her alanında zaten ayrımcılığa maruz kalan ve buna dair koruma e, biçimlerinden mahrum bırakılan L G B T artılar var. Hukuki olarak adalete erişemeyen L G B T artılar var. Hukuki olarak ayrımcılığa maruz kalan L G B T artılar var. Şimdi bu gerçekler ortadayken barınamayan L G B T artılar var. İşsizlik problemi var. Yani çünkü bu cinsel yönelim ve cinsiyet kimliği toplumun her kesimini çok yataydan kesen bir düzlem olduğu için yani bütün sorunları onlar da beraber yaşıyorlar. Çünkü biz bu toplumun vatandaşlarıyız, içindeyiz ve bir de bunun üstüne en özünüzdeki var olma, varoluşunuza dair e, devletin her kademesinden başından sonuna kadar haftada en az üç kere nefret söylemleriyle maruz bırakıldığınız zaman e, tabii ki de ister istemez bu sizin kendi psikolojinize kadar etki eden bir durum söz konusu. Yani artık sivil toplumun örneğin mesela e, neredeyse zararlıymış ve tırnak içinde teröristmiş gibi lanse edilmesi de bunun bir örneği. İnsanlar artık bundan da kaçınıyorlar. Örgütlenmek de artık L G B T artı için çok büyük bir problem mesela.
Peki tam bu noktada o zaman şunu sorayım Umut. Siyasilerden ve hani sözde sivil toplum kuruluşlarından açılmışken sivil toplum kuruluşlarından farkındalıkların yaratılması noktasında yeteri kadar destek alabiliyor musunuz?
Hı hı. Ee, bu soruya çok net hayır cevabı vereceğim. Çünkü şu benim için yeterli değil yani. Tabii ki de belli partilerden sürekli yanımızda olan milletvekilleri var. O partilerde belli mevkilerde olan insanlar var. Bunun bunu yadsımayarak o, o desteklerin çok farkında olarak bunları söylüyorum. Ki keza S T K'larda da durum böyle. Ee, yani İstanbul özelinde konuşursak İstanbul Onur Haftası'nın ve onur yürüyüşünün yapılacağı gün belliyken, yasaklama kararı bir hafta öncesinden duyurulmuşken o gün pazar günü e, hiçbir e, partinin, S T K'nın, İnsan Hakları Örgütü'nün buna dair bir hazırlığı olmayışı, üç yüz yetmiş üç gözaltı olduktan sonra İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde gerçekten bir avuç avukatın kendi emekleriyle, onların içinden biri olduğum için de bunu çok daha rahat söyleyebiliyorum. Emekleriyle aslında bir şeylerin yapılmaya çalışılması noktasında ben burada bir aslında bir ikiyüzlülük görüyorum. Çünkü yani bu şöyle bir mevzu bence. Yani altılı masalarda iktidara talip olup yeni bir Türkiye tahayyülü kuranların L G B T artılara dair söyleyebildikleri açıktan hiçbir söz yok ve ben şeyi kabul etmiyorum. Hani işte durun, işte biraz bekleyin, seçim gelsin. Bu, bu böyle bir mesele değil yani. Kapalı kapılar ardından verilen desteklerin artık açıktan da verilmesi yanayım. Çünkü bu savaş açıktan yürütülüyor. Yani bu savaş çok açık bir şekilde yürütülüyorken sizin hala bir şekilde buna dair programınız olmayışı, Onur haftasında bir tane böyle farkındalık postu atmanız, bir tane basın açıklaması çıkmanız, bunlar yeterli değil. Yani bizim bir desteğe dayanışmaya ihtiyacımız var ve L G B T artıları sadece Onur haftasında hatırlamak da değil mesela. Yılın geri kalan elli bir haftasında da bir şekilde aklınızda olmamız gerekiyor. Çünkü biz yani Türkiye'deki demokrasinin geleceğindeki en önemli taşlardan birinin ben L G B T artıların özgürlüğünden geçtiğini düşünüyorum. Yani burası L G B T artılar özgürleşmedikçe, haklarını almadıkça hiçbir şekilde Türkiye'deki, Türkiye'de böyle tam bir demokrasiden, tam insan haklarından bahsedemeyeceğiz. Bence bu kurumların da bunun farkında olarak bununla hareket etmeleri gerekiyor. Dayanışma çok önemli, çok mühim ama savaşın, nefret politikasının geldiği bu aşamada artık kapalı kapılar ardında değil, artık gerçekten e, bizle beraber yürüyen kurumları, örgütleri görmek istiyoruz.
Umut, son olarak bir soruyla tamamlayalım öyleyse. L G B T İ artılar konusunda biz toplum olarak neyi yanlış anlıyoruz ve L G B T İ artılar ne istiyor?
Ee, yani şöyle son sorudan başlayayım. Ne istiyor sorusu aslında e, minik hadi reklam da yapmış olayım. Spod'un çok yakın bir zamanda yayınladığı bir, bir yayın var. Daha önce de yayınlandı. Eşit yurttaşlık talebi, L G B T artıların eşit, eşit anayasal yurttaşlık talebi aslında. Çok e, umarım izleyenler, dinleyenler yayına erişirler. E, bir şekilde internet sitemizde mevcut çünkü. Aslında çok basit şeyler, istenen şeyler. Nedir? Ayrımcılık yasağı, anayasanın onuncu maddesinde cinsel yönelimin, cinsiyet kimliğinin geçirilmesi, nefret yasası, nefrete dair bir yasa çıkartılması, ayrımcı pratiklerin aslında son bulması. Yani e, istenen şeyler bu aslında. İnsanlar yaşayabilmek istiyorlar bu topraklarda. Bu topraklarda eşit yurttaş gibi hissetmek istiyorlar aslında. En basit şey bu. Hani bu o yüzden e, çok böyle işte e, yatak odanızda ne yaşıyorsanız yaşayın gibi bir durum değil. İnsanlar bence bunu bir tık algılayamıyorlar diye düşünüyorum. Ve belki şu toplumun yanlış anladığı şey bence şu: e, etrafınızda herkes L G B T artı olabilir. Bunun farkında olmayabilirsiniz. Bunu illa görmek zorunda değilsiniz. Yani eğer siz bugüne kadar herhangi bir e, bir trans kadınla, bir interseksle tanışmadıysanız bu, bu sizin probleminizdir. Çünkü bu insanlar varlar. Bu insanlar toplumun arasındalar. Her gün bu insanlarla karşılaşıyorsunuz. Komşunuz, arkadaşınız, doktorunuz, avukatınız, e, manavınız pazarda, market reyonunda çalışan belki görevli, yani bunu görmemek ve hani sanki L G B T artılar küçük bir öyle kendi e, balonları içerisinde bir toplulukmuş gibi lanse etmek de bence çok büyük sıkıntı. Çünkü her yerdeyiz. Her yerde olmaya devam da edeceğiz. Bunun farkında olmak gerekiyor ve belki kendi hayatımızdaki ayrımcı pratiklerin de bir tık e, farkına varmak gerekiyor. Biz ne yapabiliriz? Dilimizi nasıl nasıl değiştirebiliriz? Mesela çok minik şeylerden bahsediyorum yani. Hani bunlar ama tabii en temelinde istediğimiz eşit yurttaşlık talebi. Bu da tabii ki de aslında devlete ve aslında iktidara, hükümetlere, e, kamu makamlarından yönelik bir talep. Bundan sonra devamının ben zaten geleceğini düşünüyorum. Orası olmadıkça maalesef ki diğer taraftan da çok fazla umutlu değilim açıkçası.
Avukat Umut Rojda Yıldırım, Haklar raporunda L G B T İ artı Onur Haftası yasaklarını değerlendirdi. Görüşmek dileğiyle.